BURSA'NIN seçim programından iyi günler değerli izleyiciler. Bugün konuğumuz Büyük Birlik Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Ömer Ünsal olacak. Ömer Başkan, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim sizler.
Sağ olun efendim. Sizi tanıyarak başlayalım.
Evet.
Bursa camiası sizi tanıyor ama kısaca bir tanıtarak başlayalım.
Tabii.
İl başkanlığınıza kadar.
Evet, evet. Ben e, tabii e, Büyük Birlik Partisi Bursa İl Başkanıyım. Mali müşavirlik yapıyorum. İki yıldan beri de Büyük Birlik Partisi İl Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Dolayısıyla bundan çok mutluluk duyuyorum. Bursa T V'ye de teşekkür ediyorum ailesine.
Evet.
Bize bu fırsatı verdiği için.
Efendim, siyasette ne zaman tanıştınız diye başlayalım.
Evet. Ben siyasette üniversite yıllarımdan beri tanışmış oluyorum. Tabii ki eskiden e, lise, üniversite yıllarımda bir milliyetçi bir düşüncemiz vardı. Ondan sonra da okulu bitirdikten sonra da Büyük Birlik Partisi'ne intikal ettik. O yolda gidiyoruz.
Evet. Başkan, ulusal siyasetle başlayalım sohbetimize.
Tabii.
Çok gündemde olan bir konu var. iki üç gündür gündemde yer alıyor. Sayın Muhsin Yazıcıoğlu Başkan'ın vefatı ile ilgili yeni iddialar ortaya atıldı. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet.
Son durum nedir? Bir soruşturma mı açılacak? Bunu dinleyelim sizden.
Tabii. Şimdi biz Büyük Birlik Partisi olarak biliyorsunuz Muhsin Başkanımız bir, bir şekilde şehit edildi. Dolayısıyla biz Büyük Birlik Partisi olarak da bunun takipçisiyiz. Fakat tabii ki gündemde bazı olaylar, bazı durumlardan dolayı birileri bu işi sulandırmaya, provoke etmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu iddiaların, bir takım iddiaların gerçek dışı olduğunu belirtiyoruz. Esasında esas mecra ise olayın yıllardan beridir, dört yıldan beri biliyorsunuz bu sürüncemede bir sonuca kavuşturulmuş değil. Herhangi bir soruşturma aşamasında duruyor fakat bir sonuca ulaştıramadık. Ulaşılamayan sonuç ise tek sorunumuz, evet, Büyük Birlik Partisi'nin iddia ettiği, Genel Başkanımızın da dün de iddia ettiği gibi Büyük Birlik Partisi'nin her ferdi bu davanın bir an önce sonlandırılması için her türlü fedakarlığı göstermekte mükellef. Ve bunun biz takipçisiyiz ve takipçisi olacağız. Fakat burada biliyorsunuz bir radar kayıtları var olaydan.
Evet.
Bu bir gerçek. Evet. Muazzaf bir subayın bizim genel merkezde, genel merkeze ilettiği bir durum var.
Evet.
Mevzu durum. Dolayısıyla burada ne diyor? Olaydan iki saat sonra Hı. helikopterler, iki tane helikopter indi. Bir tanesi işte Kıbrıs tarafına kalktı gitti. Bu dönemde o uç helikopterin düştüğü dört dakikalık alanda bir radar kayıt sistemi kapalı. Bütün radarlar kayıt, kapalı. Yani evet. Türkiye'de radar yok. Gitmiş. Dolayısıyla bir kayıt alamıyoruz. Genelkurmay da bu konuda savcılığın defaatle vermesine rağmen bu kayıtları ulaştırmıyor.
Evet.
Biz bunun bir an önce ulaştırılmasını istiyoruz. Savcılar da bu konuda zaten üzerine düşeni yapıyorlar. Gerekeni de yapacağına inanıyoruz. Dolayısıyla bu olaylar tamamen asparagas, olayın yönünü ve şeklini değiştirmek için yapılmış bir hareket diyoruz.
Evet.
Ha nedir? Gel tekrar bunun yani liderimizin şehadetinin Tekrar gündeme gelmesi, evet iktidar içinde, evet namus borcu demişti. Bu konuda biz gereğini yapmasını bekliyoruz. Ee, özellikle Başbakanlık Devlet Denetli Başka, Başbakanlık Teftiş Kurulu'nun bu konuda Cumhurbaşkanı'nın yazmış olduğu sorulara hala cevap vermediğini, ben gelmeden önce buraya avukatıyla görüştüm.
Evet.
Genel Başkanımızın bu konuyu takip eden, bu hala bu konuda bir cevap gelmemesi.
Evet.
Yani AK Parti iktidarı bu konuda evet birinci derece mümessildir. Çünkü icranın başında o vardır. Bir Amerikalını, bir bayanın gelip Türkiye'de yeri altına getirip de altını kazıp da yani onu öldürenleri bulan bir iktidarın ne yazık ki ne yazık Muhsin Başkanımızı Keş Dağları'nda yalnız ve öksüz bıraktılar.
Evet.
Ve dolayısıyla ölüme terk edildi Genel Başkanımız. Biz bunun iktidarın bu konuda evet bulmamakla en büyük sorumlu iktidar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü tüm yetki ve hükümranlık kendilerinde, fakat bu konuda üzerine düşen iktidar sorumlulukları yerine getirmiyor ve çaba da göstermiyor. Namus borcumuz diyor, kardeşlik diyor. Evet, Genel Başkan ona bir kardeşlik yaptı. Kendisi daha iyi biliyor. Fakat Büyük Birlik Partisi olarak da şayet böyle bir şey olsaydı, Genel Başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu, Recep Tayyip Erdoğan'ın başına böyle bir şey gelseydi, tahmin ediyorum ki tüm milletimiz de hemfikirdir. Üzerine düşen ne gerekiyorsa mutlaka yapardı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu konudaki haberlerin itibar edilmemesini, özellikle birileri serap görüp de olayı farklı mecralara itmesini biz doğru bulmuyoruz.
Evet. Evet.
Bugüne kadar konuşmayan mesela Abdurrahman Dilipak var, sanki başındaymış gibi bir takım ifadelerde bulunuyor. Biz bunu tamamen yanıltıcı buluyoruz. Toplumun vicdanını yaralamasınlar. Lütfen konuşacaklarsa gidip savcıya konuşsunlar. Sağda solda konuşup da popüler ve onun üzerinden nemalanmaya doğru bulmuyoruz.
Yani bildikleri bir şey varsa anlatsınlar diyorsunuz.
Meş, tabii, tabii ki bildikleri bir şey varsa ama sanki belge başındaymış gibi bir ifade bulunması bizim için de doğru şey.
Evet, tabii.
Muhsin Başkan bir şekilde kesinlikle kaburgasını kırdırtmaz. Ya ölür ya öldürür. Ama bu şekilde de affedersin ben kıldırırım şöyle yapayım diye Muhsin Başkan'ın böyle bir karakteri yok. Biz bunu zaten baştan yanlış olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Buyurun.
Efendim bir kez daha rahmetle analım Sayın Muhsin Yazıcıoğlu Beyefendi'ye. Gelelim öğrenci evleri tartışmasına. Son günlerin çok konuşulan konusu onlardan bir tanesi öğrenci evleri.
Evet.
O konuya bakalım biraz. Siz neler diyorsunuz parti olarak?
Tabii ki. Şimdi Büyük Birlik Partisi olarak tabii ki ben artık iktidarın bu konularda birilerinin ahlaki değerler üzerinden siyaset yapmasını, ahlakını bu şekilde eleştirmesini hiçbir zaman için doğru bulmuyoruz. Niye doğru bulmuyoruz?
Evet.
Kardeşim ben doksan üç yılında da vardı bu evler, bu tür şeyler. iki bin on üçte de var. Peki bu insanlar bu noktaya gelene kadar neredeydiniz? Niye bugün konuştunuz? Yani bu sadece oya tahvil etmek için polemik yaratmaya gerektiren bir strateji. Başbakan bunu bu şekilde kullanıyor. Nasıl başörtüsünü biz yıllardan beri Büyük Birlik Partisi yirmi sekiz Şubat'ta Tayyip Recep Tayyip Erdoğan yokken, Başbakan piyasada yokken belki kafasını bile çıkartamıyordu. Ama Büyük Birlik Partisi bunun, Merve Kavakçı'nın arkasında yine Büyük Birlik Partisi durdu. Bu, bundan sonra duracaktır. Bizim başörtüsü problemi Başbakan sayesinde problem olarak ortaya çıkıyor. Bu toplumun başörtüsü problemi var. Çözülmesi gerekiyor muydu? Tabii çözülmesi gerekiyordu. Ama olayı getirip de bir siyasi nemalanma noktasına getirdikleri için biz yanlış buluyoruz. Bu e, işte öğrenci evleri hmm. konusu da hakeza aynı şekilde Sadece oya tahvil edilmek için yapılan bir durum. Fakat ben yakışıklı olarak doğru bulmuyorum. Zaten iktidar da kendi arasında bu konuda çelişki içinde. Evet. Çünkü üniversitedeki çocuklar, insanlar, ben tabii ki kız erkekle aynı evde kalınmasına ben de karşıyım. Büyük Birlik Partisi cami, camiası da karşı. Her kesim karşıtır. Fakat bunu bir ahlaki sorun olarak toplum önüne sunarsanız, yani günaydın derler. Bugüne kadar neredeydiniz?
Ona gelinceye kadar neler var değil mi?
Tabii ona kalan neler var?
Daha. Evet.
Bir de bu toplumun bu kadar böyle ahlaki çözüntü, çöküntüdeyse bu ülkeyi idare eden sizsiniz efendim. Ben değilim, kanunlar, hukukları. Siz Avrupa'ya girmek için zina yasasını serbest bırakacaksınız. Sonra çocuklar affedersin zina yapıyor diye bir imada bulunacaksınız. Yani bu bunun şeyi odur zaten. Ama bu hiç iktidar içinde, başbakan içinde yakışık alan bir şey değil. Biz bunu tasvip etmiyoruz. Bu tür tartışmayı yapacaksan kanuni hükümlülüklerin var. Sen önce zina yasasını kaldır. Evet, yani bu iktidar, birileri diyor ki bu iktidar İslami düzene göre yaşama tahvil etmeye çalışıyor ama kesinlikle öyle bir şey yok.
Evet.
Önce zina yasasını düzeltsin. Ondan sonra bu milletin karşısına çıksın. Sen bunu serbest bırakıp da toplumu da böyle oynayamazsın.
O da bir, o da bir çelişki diyorsunuz yani.
Pimpon topu gibi oynamam.
Evet.
Tabii ki ben bunu çok yanlış buluyorum.
Efendim gelelim Adana Valisi'nin on Kasım'daki sözlerine, hala tartışılıyor. Bugün de açıklamalar var, arda arda geliyor. Buna ne deriz? Buna bakalım biraz da.
Yani ben tabii ki e, Sayın Valimiz Başbakanın e, her dediğini emir telakki eden bir zihniyette olduğu için dolayısıyla toplumsal tepkiyi absorbe edecek şeyler gerekiyor. Toplum artık toplum, Sayın Başbakanın evet toplumu sürekli geren, bakın toplum sürekli gergin. Yani öyle bir kutuplaşma yaratıyor ki buradan nemalanma çabası var. Safları sıklaştırmaya çalışıyor. Dolayısıyla yani bizim gibi partiler, yani oy oranı düşük partilerin de bu şekilde arkadaşları bu şekilde kandırıyorlar. Evet, bu iktidar yapıyor. Bu iktidar yapıyorsa zamanında yapacak. Yani on senede iktidar, on sene olan iktidar bu toplumda bu noktaya gerildi. Dolayısıyla Sayın Valimiz de toplumu gerecek hal ve hareketlerde bulunmaması gerektiğini düşünüyoruz. Ve Sayın Valinin bence merkeze alınıp emekli edilecekse emekli edilmesini düşünüyoruz. Çünkü toplumda bir vali kavat dediyse şayet demedim diyor.
Yani evet.
Yakışıklı doğru bulmuyorum yani.
Evet.
Hoş.
Bugün de dedim dedi mesela, açıklama yaptı.
Dedim mi dedi.
Demişim dedi, pardon filan dedi.
Ha, yani dem, dili sürçmüş o zaman.
Evet. Herhalde bilemiyoruz artık öyle.
Kavas mı kavas mı nedir bilmiyorum ama dili sürçmüş.
Şimdi hemen sıcak sıcak gündeme bakıyoruz. Çok da iyi oluyor böyle.
Evet.
Sıcağı sıcağına değerlendiriyoruz.
Tabii.
Sayın Başbakan'ın bugün bedelli askerlikle ilgili açıklaması oldu. C H P'nin böyle bir teklifi vardı.
Evet.
Bedelli askerlik gündemimizde yok dedi. Siz ne dersiniz parti olarak? Bunu soralım.
Yani bedelli askerlik tabii ki yani sonuçta belli yaşa gelmiş insanların artık askerlik bugüne kadar devlet, hükümet, başbakan şöyle yapacağım böyle yapacağım diyor ama buna bugüne kadar bunun üzerine düşen yapılması gerekiyordu. Eğer ki bedelli askerlik yapılacaksa evet yapılsın ve belli bir yaşta C H P'de teklifi de doğrudur ama şu olayda şeye gelmesin. C H P'nin teklifi para, parası olan askerlik, parası olmayan Askere diye bir tezkere, askere meselesi noktasına gelmesin. Bence evet, evet belli yaş üzerindeki insanların askerlik eğitimden dolayı vesaire asker kaçaysa bunun askerlik yapılması gerekiyor. Ama toplum tabii ki öyle bir noktaya geldi ki e, bunca teröre karşı devletin e, şehit verilmişe insanlara karşısında devletin P K K terör örgütüyle böyle bir müzakere ve istişareye girmesinin tabii ki insanlarda askerlikte soğuttuğunu düşünüyorum. Çünkü neden? otuz bin tane şehit vermişiz.
Evet.
Hiçbir bedelini almıyoruz. Bu insanlar patır patır sokakları salınıyor. Hatta İmralı Canisi'nin bile biliyorsunuz bu ülkede ev hapsi gündeme geldi. Hatta e, en son e, Beşir Atalay, Sayın e, Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay bile şunu ifade etti. Bu yani önce üzerinize düşeni yapın, ondan sonra konuşuruz muhabbetini yapıldı.
Evet.
Tabii biz bunların hep askerlikten soğutucu olaylar olduğunu, milli sınırlarımız konusunda sıkıntı yaşatacağını düşünüyoruz biz.
Evet.
Buyurun.
Başkan, gelelim yerel siyasete. Sizin çok gündeme damgasını vuran deyim yerindeyse açıklamalarınız oluyor. Mesela en son açıklamadan yine başlayalım. Bazı illerin adını değiştirilmesine yönelik kanun teklifine bir tepkiniz oldu.
Evet.
Onu sizden dinleyelim. Sanıyorum başkan yardımcınız yaptı bu açıklamayı.
Evet, İl Başkancımız.
Bu nedir Sayın Başkan? Buna bakalım biraz.
Şimdi şöyle bir şey, tabii ki biliyorsunuz İmralı, Oslo ile başlayan bir ülke iktidarın bir muhalefet şey stratejisi var. Yani terörü bitirme stratejisi var. Biz Büyük Birlik Partisi olarak terörle ilgili olarak tek projesi olan ve bitirme projesi olan ve altı ayda bitireceğini iddia eden bir partiyiz. Buna rağmen iktidar bunu yap, bir kısmını yaptı, bir kısmını yapmadı. Biz dedik ki kardeşim sınır güvenliği <clears throat> vesaire. Ondan sonra özel profesyonel askerlik uydu. Kendi uydumuzu kuralım. Terörle, dış devletlerle mücadele ve terör, terörün finansmanıyla mücadele edelim dedik. Ve profesyonel askerlik olacak. Bunları savunduk. İktidar profesyonel askerliği yaptı, terör bitirme noktasına geldi ki barış elçileri ortaya girdiler. Dediler ki efendim nasıl oluyor bu? Biz barışalım. Nasıl barışalım? İşte müzakere edelim. Oslo'da başlayan Türkiye'nin beş aşamalı bölünme projesidir. beş tane savcısı değişmiştir bu ülkede. beş tane bakın savcı değişti. Hepsi tutuklanması konusunda en sonunda bir tane savcımız gerek yok dedi. Demek ki suçları yokmuş. Ama beş tane savcımız yani MİT müsteşarının şu anda yani ifade vermesi konusunda iddiada bulunmuştu.
Evet.
Biz de e, bu manada şunu diyoruz. Biz bunların yanlış olduğunu hala söylüyoruz. Hala her gün evet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne P K K terör örgütü ve yandaşları posta koyuyor. Askerimizin tankına bayrak asıyor. Bunlar cenaze teslim alıyorlar ve binlerce insan yürüyor ve toplumu ne yapıyor? Geriyor. Bu toplum bu noktaya geliyor. Evet, yerel yönetimler yasasıyla onu söyleyeceğim. İktidar niye bu aşamaya geldi? Tabii yerel yönetimler yasasını Türkiye'de geçirdiler. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde artık yeni Osman Baydemirler türeyecektir, oluşacaktır. Bunun amacı ise Türkiye'yi yasal ve hükümsel olarak dış müdahalelere açık hale getirebilmek. Ve Türkiye'nin federasyon bir yapı, federatif bir yapıya hazırlanması. Aşama aşama geliyor şimdi. İnsanlar diyecek ki ya olur mu öyle bir şey? Ben diyorum ki bunun kırk katı bir coğrafyada Osmanlı Devleti'ni yıkan bir zihniyet elbet ki Türkiye üzerine planlarını bırakmış değildir. Evet. Biz bunun yanıltıcı olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bu da bunun aslında bir hengamesi. Ana dilde eğitim, Bir takım özellikler, paketler açılıyor. Her gün Türkiye'de paket açılıyor.
Evet.
Bu da bunun göstergesidir. Gün gelecek tahmin ediyorum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adını değiştirmek isteyeceklerdir. Çünkü biliyorsunuz andımızı kaldırdılar, onu kaldırdılar, bunu kaldırdılar. Ne mutlu Türk'üm diyene kaldırdılar, kaldırdılar. Aşama aşama gidiyor aslında.
Evet.
Toplum hazırlanıyor. Biz bunun yanlış olduğunu, herkes haddini bilmesi gerektiğini fakat haddini bildirecek insanların maalesef iktidar olmadığını düşünüyoruz. Bunu haddini bilecek tek iktidar ben Büyük Birlik Partisi olduğunu düşünüyorum. Ve Büyük Birlik Partisi bunlara haddini bildirecek kudrette ve yetenektedir diyorum. Bunu kesinlikle yanlış buluyorum.
Evet.
İktidarın bunun önüne geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama iktidar maalesef ki her gün paye veriyor. K C K'lılar salınıyor. Bu ülkede maalesef ki dediğim gibi biz de bu sorunların cezalandırılmasını istiyoruz ama maalesef cezalandırılmıyor. Yani herkes yaptığı yanına kar kalıyor. Biz bu ülkede adalet istiyoruz. Bugün Ayasofya'da her zaman söylüyorum, daha önce de söylüyorum. Evet, bizim Alperen Ocakları her sene Ayasofya'nın açılmasını istiyor. Sayın Başbakan diyor ki siz Sultanahmet'i doldurdunuz diyor. Peki siz Taksim'e tahmin ediyorum orada ya da Çamlıca'ya cami yapıyor, orayı doldurdu mu da diye sorsak maalesef Başbakan böyle bir yanılgı ve tezatlar içinde.
Evet.
Dolayısıyla biz bunun hep böyle iktidar tezatlarla gidiyor aslında. Dağa çıkan işte ben de dağa çıkarım dedi Sayın Bülent Arınç biliyorsunuz bu ülkede. Hep hengameler içinde gidiyoruz ama elle tutulacak hiçbir şey yok. Sonuçta ne yapıyoruz? İşte bir takım ekonomik dengeler vesaire koyarak bizi maalesef toplumu yanıltıyorlar.
Evet. Evet. Efendim gelelim tekrar Bursa gündemine baktık az önce.
Evet.
Bir de şaraplara padişahların ismini verilmesine yönelik tepkiniz vardı.
Evet.
Malum içki yasakları falan da başladı. Hemen sıcağı sıcağına bunu da soralım size. Nedir bu?
Tabii biz Büyük Birlik Partisi olarak e, yani bu toplumda zaten içki içiliyor ve tüketiliyor. Bu da işte Sayın Başbakan'ın polemik konusu oldu. Değişen bir şey oldu mu? Olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü sokakta onunla uğraşana kadar bence evet ilkokulların kapısında uyuşturucu satılıyor. Bu ülkenin bilmem kaç tane uyuşturucu içen insanı var. Her geçen gün artıyor.
Uyuşturucu kullanma yaşı da düştü maalesef.
Tabii uyuşturucu kullanma yaşı düştü.
Evet.
Bunlarla uğraşmıyor. Üniversite, üniversite çağındaki çocukların zihniyetiyle oynamaya çalışıyor. Biz bunları doğru bulmuyoruz. Esas mücadele edecekse evet garajlar bölgesine gidelim. Birçok şey var. Ee, Beyazıt Mahallesi'ne gidelim. Oralarda, o gibi yerlerde, bir takım yerlerde uyuşturucunun satıldığını vatandaşlar biliyor.
Evet.
Hatta bazı arkadaşlarımız diyor ki buyurun isterseniz başkanım arayanlar buyurun götürüp alıp gelelim diyorlar. Bu kadar kolaycı.
Evet. Operasyon falan da yapılıyor ama operasyonlar da yapılıyor ama yani evet.
Efendim? Yani nasıl operasyon yapılıyor bilmiyorum. Ben bu ülkede mesela e, yapılıyor fakat nasıl bitmiyorsa ben de anlamıyorum.
Beyazıt'ta. Evet.
Kanun yok bakın. Siz bunlarla ilgili kanun çıkartmazsanız buradan girip arka kapıdan çıkarsanız bu uyuşturucu bitmez.
Evet.
Terörle ilgili diyorum arkadaşlar. Sen idamı getirmezsen bu terör bitmez. Adamın ölmeyi, ölecek diye bir kaidesi yok ki.
Sizin öyle bir kampanyanız da var değil mi?
altı ay sonra.
Seçim döneminde onu hatırlıyorum.
Tabii Büyük Birlik Partisi tabii.
İdam kampanyası.
yirmi dokuz ilde kampanya yaptık.
Evet.
yüzde doksan dokuz nokta dokuz evet idamın getirilmesinde.
Ondan bir şey çıkmadı değil mi yani?
Şimdi bakın e, Sayın Başbakan zaten ben gereği yapılacak dedim.
Evet.
Biliyorsunuz bu P K K'lılarla e, işte ve onun uzantıları kucaklaştılar dağlarda. Bütün ordu ama bizim savcımız, hakimimiz, askerimiz, polisimiz görmedi. Kör oldu, ama oldu. Ama ettiler. Elini kolunu bağladılar bizim askerlerimizin, savcıların, polislerimizin. Aa, gözleri bağlandı. Kör oldu o anda, nasılsa bilmiyorum. Bizim radar kayıtları gibi bunlar da gözükmedi. Fakat tabii ki nereye gidiyor bu ülke? Hep böyle güllük gülistanlık. Her şeyi pembe. Her şey çok güzel. Ama işin aslı o değil. Aslında yıllar sonra göreceğiz bakın. Bunların sıkıntılarını şimdi gayet veriyorlar. Pompalıyorlar, insanlar borçlanıyor.
Evet.
Ekonomik olarak icra daireleri dolu ama ortada aslında insanların hiçbiri mutlu değil. Alım satım ticaret dönüyor ama sonuçta ticari daralmada had safhada.
Evet.
Esnaf diye bir şey kalmadı bu ülkede. Buyurun.
Efendim gelelim seçimlere. Yerel seçimler malum. Bursa'da aday adaylarınızın durumu nedir? Nasıl belirliyorsunuz?
Evet.
Belli oldu mu? Kimler diye soralım ve sizden cevap bekleyelim bu konuda.
Ben şimdi o içkiyle ilgili, evet biz o içki konusu şeyle alakalı değildi aslında.
Buyurun. He, onu unut. Evet.
O içki gündemiyle alakalı değil. Bize gelen işte dediğim gibi Büyük Birlik Partisi, evet Bursa'da muhalefet olarak gerçekten tek parti Büyük Birlik Partisi. İktidarın karşısında durabilen, eleştirebilen, özgürce ifadesi edebilen tek parti. Dolayısıyla biz de bu o gündeme denk geldi. Bize de öyle bir geldi. Biz bu iş, bu şarabı aldık, gittik, temin ettik. Gittik orada Alp, Alperence gittik ama Alpçe çıkmak zorunda kaldık. Biz saygıyla, saygısızlıkla karşılaştık. Sağ olsun e, Trilyellere buradan teşekkür ediyorum tabii ki. Trilyeller sağ olsunlar bu konuda gerekli şeyi gösterdiler. Evet biz de Alperenler olarak onlara gereken cevabı verdik ve çıktık geldik. Şimdi burada ima, Trilyeller çok iyi anlarlar bu konuyu.
Orada orada sonuç nedir? So- sonuç ne oldu?
Sonuç evet, e, Cumhurbaşkanımıza bu konuyu bildirmiştik.
Evet.
Bu sonuçta içki firması, üreten firma padişah isimlerini düşünebiliyor musunuz?
Değiştirdi yani. Evet.
Kapat, kap, kapattı.
Kapat. Tabii.
Kapattı. Büyük Birlik Partisi'nin evet büyük bir başarısıdır. Çünkü bir lekedir. Osmanlı'nın üzerindeki bir lekeyi kaldırdı. Büyük Birlik Partisi'nin sorumluluğu her zaman için, hiçbir zaman için hiçbir bedel kaydetmeden yapmış olduğu bir iştir.
Evet.
Bununla ilgili tabii Bursa'da birçok şeye imza attık. Bursa'da. Evet, yerel seçimlerle ilgili.
Şimdi öne çıkanlar onlar da onun için sordum.
Evet, evet.
E, gelelim seçimlere dedik. Aday adaylarınız kimler belli oldu mu?
Tabii ki aday adaylarımız şu anda tabii ki bunu biraz e, erteleyeceğiz.
Açıklar mısınız, açıklamaz mısınız? Bilemiyorum. Onu soralım. Buyurun.
Aday adaylarımız var tabii ki Bursa'nın her tarafında Büyük Birlik Partisi olarak hem büyükşehirde hem ilçelerinde seçimlere gireceğiz.
Geçelim.
Fakat güçlü bir şekilde girmek istiyoruz. Artık Büyük Birlik Partisi olarak da vatandaşlarımızın biliyorsun nereye gitsek diyor ki siz gönüllümüzdesiniz. Biz artık sizin gönlünüzde olmak istemiyoruz diyoruz. Büyük Birlik Partisi'ne biz sahip çıkılmasını.
Evet.
Çünkü Büyük Birlik Partisi bu milletin dimağı, bu milletin refleksi. Hiçbir zaman için milletine bugün kadar yanlış yaptı ama Büyük tabii ki yirmi yıldan beri siyaset yapıyoruz.
Bir geleneği de var ayrıca değil mi yani? Tabii. Evet.
Ve hiçbir zaman için milletimize yanlış yapmadık. Bize yanlış yapıldı ama biz yanlış yapmadık. Hiçbir zaman için dengeleri falan, konjonktürü falan işte uluslararası camiayı gözetmedik. Evet, efendice siyasetimizi yaptık. Hakça ve İnsanca biz bir e, yönetim istiyoruz.
Evet.
Böyle bir iktidar vaat ediyoruz. Şimdi iktidarın her türlü şeyden eleştiri, iyi yaptıkları şeyler de vardır, kötü yap. Ama Büyük Birlik Partisi'nin diğer partiden tek farkı bu. Evet, iktidarın iyi yaptığını iyi deriz, kötü yaptığına kötü deriz.
Evet.
Biliyorsunuz anayasayı Büyük Birlik Partisi destekledi. Ama diğer hiçbir siyasi parti desteklemedi. Dolayısıyla biz bu konuda her zaman için ilkeli duruşumuzu bozmayacağız.
Evet.
Bundan sonra da böyle gideceğiz. Yerel seçimlerde tek derdimiz evet vatandaşlarımızın Büyük Birlik Partisi'ne artık sahip çıkmasını istiyoruz. Biz artık gönüllerin değil sandıkların partisi olmak istiyoruz. Bunun için de hiçbir zaman için diyorum size yanlış yapmayacak tek parti Büyük Birlik Partisi. Yapmayacağız. Yapmadık.
Evet.
Yani ölçümüz de bugüne kadar bunu gösteriyor aslında.
Peki başkan, az önce bir soru sordum aday adayları ile ilgili.
Heh, evet, aday adaylarımız yok.
Yani kimler belli mi aşağı yukarı isimler, tanıdık isimler mi?
Şimdi aşağı yukarı evet tanıdık isimler, Bursa'nın tanıdığı simalar, simalar tabii ki.
Sürpriz isimler var mı? Tabii onlara bakalım. Evet.
Bunlar e, sonuçta e, yeni başvurun insanlar da oluyor, talep eden.
Halen devam ediyor mu başvurular?
Tabii ki devam ediyor.
Evet.
Şimdi biliyorsun biz iktidar partisi olmadığımız için bu kadar e, koşan gelen insanlar yok ama sonuçta bu partiyi temsil edecek ve onurlu bir şekilde taşıyacak insanlarımız var. Biliyorsunuz iktidar mesela Nilüfer'de yani sonuçta orada bile iki tane adayları var tahmin ediyorum veya üç tane bilmiyorum. Yani dolayısıyla onlardaki şeyi düşünerek iktidar partisi bile buralarda şeye girerken, buralarda mesela Yıldırım'da on beş yirmi tane adaylara girerken demek ki orada da bunlar e, menfaat odaklı olmayan bizim partimiz tabii ki.
Hı hı.
Dolayısıyla biz her yerde seçimlere gireceğiz ve sandıklara mutlaka Büyük Birlik Partisi güller açmasını istiyoruz.
Evet.
Bu toplumun gerçekten Büyük Büyük Birlik Partisi'ne ihtiyacı var. Partimiz insanlara namzet diyoruz. Bizim siyasetimizde şu vardır. Önce insan. Her şeyimizi ona göre yapacağız.
Evet.
Her şeyimizi ona göre dizayn etmek zorundayız. İnsan olmayan hiçbir şeyi biz şey değiliz. İnsan olmayan. Yerel yönetimler olsun, kentsel dönüşüm hepsine bir şeyiz.
Evet. Peki nasıl bir belediyecilik anlayışı var parti olarak? Şimdi aday olmadığına göre karşımızda size soracağız.
Şimdi evet. Tabii ki, tabii ki e,
Muhatabımız sizsiniz. Nasıl bir yönetimle yönetmeyi düşünüyorlar adaylarınız, aday adaylarınız?
evet. Büyük Birlik Partisi nasıl yönetmek istiyor? Evet, Büyük Birlik Partisi tabandan tavandan tavan, tabandan tavana yayılan bir parti.
Ona bakalım biraz. Evet.
Büyük Birlik Partisi mahalle meclis, temsilcilikleri kuracak. Meclisleri kuracak. Bu meclisler kesinlikle şu andaki gibi kent konseyi gibi siyasi iktidarın uzantıları gibi olmayacak. Kendi mahalle temsilcileri kuracak. Bütün akademik odalarla kavgalı olan bir belediyecilik anlayışı bize ters. Çünkü akademik odalarla, üniversitelerle problemli olan bir belediyecilik anlayışı bizi evet yanlışa götürür. Bugün Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu o kadar büyük hatalar var ki hem de vahim derecede hataları evet akademik odalarla sürekli mahkemelik olması.
Karşı çıkıyorlar. Evet. Tabii.
Hayır, yani akademik odalardan da siyasi olanlar vardır ayrı bir şey ama bence Büyük Birlik Partisi olarak akademik odaların özellikle belediye meclislerinde söz sahibi olmaları, kent konseyi kararlarının da aslında Büyükşehir Belediyelerinde bağlayıcı durum olmasını düşünüyoruz biz.
Evet.
Çünkü bunlar hep böyle Kent konseyi bütçesi var fakat sonuç hiçbir hükmü yok. Yani yaptırım yok. Niye kurdunuz bu kent konseyini? Değil mi? Ya toplumla özdeşen, toplumun yapısına uygun projeler.
Evet.
Yani kentlilik bilincini oluşturmamız lazım. Bu kentlilik bilincini oluşturamıyoruz. Çünkü çevreden tutun, coğrafi yapılanmaya, ağaçlandırmaya, parklara baktığınız zaman Zaman hiç, zaten e, oralara gelirsek Büyükşehir ve Büyük Birlik Partisi.
İşte sağlık, ulaşım falan değil mi yani? Onlar da var.
Evet, özellikle mesela nedir? Biz her mahalleye mutlaka yüzme havuzu yapacağız. Okullara özellikle yapacağız ve bunlar ücretsiz olacak. Bakın evet. Bu toplumda yüz yüz elli lira gibi ücret alıyorlar vatandaşlarımızdan.
Belediyenin yaptığı havuzlar değil mi?
Tabii belediyenin havuzu, havuzları ücretsiz olması lazım.
Evet.
Bakın burada kim? Asgari ücretle en çok Türkiye'yi biliyorsunuz on iki milyon tane asgari ücreti var. Türkiye'de sigortalı olan var. Bunun altı milyonu asgari ücretli çalışıyor. Bir asgari ücretli düşünün ki sekiz yüz lira parayla geçiniyor ve bu parayla bu vatandaşın çocukları nasıl gönderecek? Gönderemez. Mümkünü yok. Ama evet. Onlar en çok vergiyi ödeyenler yine onlar. Bakın dolaylı yoldan birçok insan vergi ödüyor. Fakat bunlarla ilgili olarak hiçbir çözüm üretilmiyor. Ne yapıyor?
Evet.
Yine paralı diyor. Geçen e, valilik mi e, Büyükşehir Belediyesi her şey ücretsiz fakat şey paralı. Yüzme paralı. Ya yazık, garip evet. İnsanlarımız her sene şunu bahsediyoruz. Sokaklarda işte de havuzlarda aman girmeyin.
Tabii.
Ya girmeyin değil.
Bir de ölüm tehlikesi var orada tabii havuzlarda.
Öğretin efendim. Okullar ne işe yarıyor? Ben onu demek istiyorum.
Evet.
Mesela kent meydanına bakalım. Bursa'daki kent meydanına bakalım. E, şehreküstüne bakalım. İşportacı cenneti. Ve diyoruz ki say, say, sağlık şey diyor e,
Zabıta mı?
şey e, Faruk Çelik diyor ki işte şu kadar kanser hastası olur. Efendim olur tabii ki. Bunlarca sağlıksız, denetimsiz ürünleri siz oralarda sattırırsanız kanserojen maddeleri ve e, deli çaydaki e, kimyasal atıklarla insanlar ağaçlarını sulursa bu insan, insan, bu ülkenin insanı tabii ki kanser olur. Siz bunlara çözüm bulmadan biz yukarı perdeden konuşuyoruz.
Evet.
Ama hiçbir şekilde bunların önünü atmıyor. Ve esnafa da büyük zarar veriyor bu işportacılar. Yapacaksanız denetimli yapın, vergisel şekilde yapın ve bunlara bir yeri belirlerseniz dolayısıyla daha sağlıklı olur. Hiçbir evet. denetimden geçmeyen Türkiye'de o kadar stratejimiz yok. Ne gıda var, ne kıyafetli olur. Hiçbir stratejimiz yok. Ve güven, gıda güvenliği stratejimiz yok. Sadece konuşuyoruz. Bayramlarda tatlı almayın, şeker almayın, okullarda kanserojen maddesi almayın.
Tabii. Evet.
Türkiye'de, Bursa'da bakın okullarda ben yine basın açıklaması yaptım. Hı. Bununla ilgili o kadar sağlıksız ürünler satılıyor ki vahim derecede.
Bunlar yasaklandı galiba, cipsler falan değil mi?
Hayır efendim, benim kızımın okulunda yine satılıyor yani.
Evet. Kolalar falan.
Hayır yani kolay, kolay yine ondan veli nimet.
Öyle mi?
O kadar şey ki iğrenç bir şekilde hı hı. Çocuklar bunlarla uğraşıyor, satılıyor ve bunlar tüketiliyor.
Evet.
Bununla ilgili okullar bile çünkü neden? Kantinciyle para şeyine girmişler. Ne kadar kira alırsam ne kadar yaparım.
Tabii. O da satmak zorunda değil mi?
O da satmak zorundayım diyor. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Biz mesela kentsel dönüşüm olsun, çevre insan sağlığı ilgili hiçbir şeye asla izin vermeyeceğiz. Bu özellikle tarımsal alanları mutlaka koruyacağız. Sanayicinin önünü açacağız. Arsa üretmek zorundayız. Biz arsamızı üreteceğiz. Belediyelerin, biz belediyelerin kapılarını kırmayacağız. Bakın şu anda açıklama moda oldu, trend. Herkes kapı kırıyor.
Evet.
Biz kapı kırmayacağız.
Kapım açık falan, evet.
Bakın bizim kapımız, bizim şeffaf odamız olacak ama her ihale basına açık olacak. Her ihale, evet her aşaması kaydedilecek, açıklanacak.
Başkan, süremiz çok azalıyor. İhale deyince aklıma mahfel geldi. Oradaki durum nedir şu anda?
Şimdi Mahfel'le ilgili tabii ki biliyorsunuz.
Belediye aldı bildiğim kadarıyla.
Efendim belediye tabii ki aldı. Büyük Birlik Partisi bununla ilgili en çok tepkiyi gösteren Ve basın açıklaması yapan imza kampanyası Büyük Birlik Partisi, maalesef Büyük Birlik Partisi'nin adı bile okunmadı.
Kısaca bakalım ona da.
Hiçbirisi bu konuda o zaman yoktu. Yine Büyük Birlik Partisi üzerine düşeni yaptı. Evet, Büyük Birlik Partisi'nin vatandaşımızın istediği oldu diyorum.
İyi oldu mu şimdi sizce belediye geçmesi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Ama gitmedim ama dediğim gibi bir gün çay içmeye gideriz. İnşallah fiyatları da uygundur.
Bakalım, evet.
Öyle düşünüyorum. Ben mesela kentsel dönüşümle ilgili bir şey, birkaç şey söylemek istiyorum.
Buyurun. Tabii.
Biz kentsel dönüşümün evet bu şekliyle yanlış olduğunu düşünüyoruz. Yıldırım'da çöktü. Doğan Bey de evet, başbakan eğer ki bu ülkede kentsel dönüşüm yapılacaksa bence Doğan Bey'den hak sahiplerinin hakları hmm. korunarak Doğan Bey'den başlanması gerekiyor. Çünkü evet. Türkiye'de kentsel dönüşüm rantsal dönüşüm almıştır. İktidar bunu çok iyi şekilde empoze etmekte, pazarlamakta ama Doğan Bey dökülüyor bakın. Doğan Bey dökülüyor. Yıkılıyor resmen. Herkes şikayetçi, hiç kimse mutlu değil. Maalesef ama hak sahiplerine ben diyorum ki biz projemizi çizeceğiz, oturtacağız taslağı. Müteahhitle vatandaşın anlaşmasına ortak olacağız. Biz aracı olacağız. Biz orada taraf olmayacağız. Dolayısıyla bu işler müteahhitle belediye arasında kaynaşıp gitmekte. Özellikle ben şunu demek istiyorum. Büyükşehir Burulaş mesela. Burulaş'ı şu konuda eleştiriyorum. Evet, ihalesiz işler veriyor. Vaktimiz azdır Bursa'da.
Evet.
İhalesiz işler yapıyor. Bu işte belediye şey, ihale kanunu üçüncü maddesinin acil işlerden dolayı ihale veriyor. Bursa'da bir sürü asansörleri söküyor şu anda Büyükşehir Belediyesi Burulaş ve çöpe atıyor. Ben diyorum ki onu bu sökülen asansörleri çok yüksek bir miktarda altmış bir bin lira gibi rakamla, çünkü yazı aldım.
Evet.
Burulaş'ın elimde yazısı var. Bu konuyla tabii ki asansörlerin sökülüp yerine yenisi yapılıyor ama ihalesiz yapılıyor.
Bu istasyonlardaki şey diyorsunuz değil mi? Asansörlere.
Bursa'daki bir firmada almıyor. Ben diyorum ki bu paralar Bursa'nın olacak.
Evet.
Ben diyorum ki ihalelerde her aşaması internetten yayınlanacak. Bir ihale sonucunun ne kadar olduğunu ve ihalenin her fatura kesince ihaleler canlı yayınlanacak diyorum. Biz milletimizin parasını kesinlikle çarçur etmeyeceğiz.
Evet.
Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi kaldırım belediyeciliği bile yapamıyor aslında. Her gün kaldırımı söküyor, daraltıyor, yıkıyor, tekrar yapıyor. Garabet şeklinde Ankara yoluna bakın. Her gün asfaltı yapıyorlar, tekrar yıkılıyor, yapıyorlar. Yap boz.
Evet.
Üst geçitler hakeza biliyorsunuz çok gündeme geldi. Araba yatağına hala sökülmedi.
Evet.
Ya insaf yani dört yüz yirmi beş bin lira gibi bir rakamı biz çöpe atıyoruz.
Evet.
Bursa'nın dört yüz yirmi beş bin lira gibi. Ama dediğim gibi vaktimiz çok dar. Aslında konuşacak o kadar çok şey var ki.
Evet.
Büyük Birlik Partisi olarak.
Şimdi bakalım seçim çalışmanız nasıl gidiyor onu soracağım ama adaylar daha belli değil.
Heh. E, yani seçim çalışmamız tabii ki biz şu anda arkadaşlarımıza istişare ediyoruz.
Evet. Herhalde devam ediyordur. Evet.
Mahalle mahalle, semt semt her tarafı gezeceğiz. İnsanların içindeyiz. Biz sahneye evet iktidar partileri gibi bugün çıkmıyoruz. Biz her zaman milletin içindeyiz. Ve Bursa'da en çok gezen bir il başkanı da Büyük Birlik Partisi. Ve ilçe başkanlarımız en çok gezen ilçe başkanları. Diğerlerini biz sadece seçim zamanı görüyoruz.
Başkan, vatandaşın teveccühü nasıl? Size ilgi gösteriyorlar mı?
Vatandaşın teveccühü hiçbir zaman için diyor mu?
Onu da bakalım. Evet.
Gönüllerin partisi diye vatandaşımız bizi kucaklıyor, karşılıyor.
Hı hı. Evet.
Bizim çünkü elimiz temiz ve vatandaş karşısında büyük bir olumlu tepki alıyoruz ve bundan da çok mutlu oluyoruz. Biz sadece diyoruz ki biz Büyük Birlik Partisi olarak artık sandıkta güller açmasını istiyoruz. Evet, bu milletin kimliği, nesli, aslı, geleceği Büyük Birlik Partisi'ne diyoruz.
Evet. Bursa'daki en büyük sorunları onu sorarak bitirelim.
Büyük Bursa'da en büyük sorun evet ulaşım sorunu.
Ulaşım.
Bakın İstanbul'dan bile berbat durumdayız. Ben e, Kestel'den çıktığım anda evet Kestel'de o dönüşte babadan döndüğümüz anda trafik tıkanıyor.
Evet.
Bursa'ya saatlerde gidemiyoruz. En büyük sorun o. Bursa Büyükşehir Belediyesi, evet Bursa Belediyesi, Bursa'daki bütün belediyeler belediyecilik açısından çok vahim durumda. Bursa'yı idare edemiyorlar. Metro istasyonu evet Büyük Birlik Partisi olarak biz bu metronun kabul etmiyoruz. Biz Bursa Büyük Birlik Partisi olarak ve Bursa Teşkilatı olarak metronun biz yer altından geçireceğiz. Çünkü elbet bir gün bu yer altından geçecek ama geçmesi gereken geçmedi. Şu anda Bursa şehrini ikiye böldü. Alt ve üst yol diye mahalleleri böldü.
Evet.
Dolayısıyla ulaşım, ulaşımı çok olumsuz etkilemedi. Yol kalmadı Bursa'da. Yol yok. Yol üretemiyoruz.
Yollar çok dar zaten değil mi?
Çok dar hem de üretemiyoruz.
Evet.
Kaldırımları ya genişletiyoruz ya daraltıyoruz. Kaldırımdan çalıyoruz veya kaldırımları genişletiyoruz.
Evet.
Yani ben Bursa'nın tabii ki ulaşımından tutun, ondan yani ulaşımından tutun mesela Büyükşehir Belediyesi'nin stadyumu yerine kadar eski stadyumun kaldırılmasının çok yanlış olduğunu, insanların spor yapacağı yapacağı mekanları, evet Bursa'nın da bir tarihidir, geçmiştir.
Çok sorun. Evet. O da daha kesin belli değil galiba değil mi? Yani kaldırıp kaldırıp.
Yani ama sonuçta karar verdilerse birileri yapıyor bunu.
Evet.
Biz bunların yanlış olduğunu ve Büyükşehir Belediye binasının buradaki yerinde çok yanlış olduğunu, evet buraları insanların gezeceği gideceği hiçbir yer yok.
Söylüyorsunuz.
Kentsel dönüşüm yapılacaksa altı parmaktan yapılması lazım. O kadar çok yer var ki. Altı parmakta tarihi yerler var ama maalesef ki belediyeler rantın olduğu yerde kentsel dönüşüm yapma çabaları var.
Evet.
Bu bizi rahatsız ediyor. Biz milletimizle oturup hep hmm. birlikte bunu yapacağız. Yoksa aldım, yaptım, verdim diye bir şey yok. Akademik odalar bu ülkede diyorum ki çok önemli yeri var. Biz bunun evet mecliste, belediye meclisinde yer almasını istiyoruz.
Evet.
Olması da gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ben her zaman için mahkemede karar verir, haklı çıkıyorlar.
Evet.
Demek ki bir gerçeklik payı var.
Güzel bir öneri. Öneriniz güzel bir öneri.
Evet.
Bakalım ileride göreceğiz. Efendim çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Adaylarınızı da ağırlamak üzere diyelim.
İnşallah, inşallah.
Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, BURSA'NIN Seçim Programı da bugünlük de bu kadar diyoruz. Bir başka konukla buluşmak üzere. Hoşça kalın.